Selam 9. sınıf öğrencileri. Bu ders ayrışma ve toprak oluşumu bölümünün toprak koruma kısmını okuyacağız. Sayfa 107. Toprak neden önemlidir? Cevap: toprak bitkilere besin maddeleri sağlar. Hayvanlara barınak sağlar ve su depolar. Toprak önemlidir. Çünkü toprak bitkilere besin maddeleri sağlar. Mesela bitkilere mineralleri sağlarlar. Aynı bu videodaki gibi gördüğünüz gibi bitki toprakta bulunan mineralleri kökleri vasıtasıyla vücuduna alır. Toprak hayvanlara barınak sağlar. Mesela karıncalar, solucanlar ve birçok böcek türü toprakta barınır. Dolayısıyla ikinci önemi şudur, hayvanlara barınak sağlar. Ayrıca toprak su depolar. Eğer toprak su depolamasaydı bitkiler ihtiyaçları olan suyu elde edemezlerdi. Çünkü bitkiler ihtiyaçları olan suyu topraktan alırlar. Sayfa 112. soru. Toprağın sağladığı 3 önemli yarar nelerdir? Yarar yani fayda nelerdir? Cevap: toprak bitkilere besin maddeleri ve destek sağlar. Hayvanlara barınak sağlar ve su depolar. Aynı cevap, sadece bunu eklemiş. Toprak bitkilere destek sağlar. Nasıl destek sağlar? Toprak şöyle, bitki nasıl kökleri üzerinde böyle duruyor? Tabii ki toprak sayesinde. Bitkinin kökleri toprağa sabitlenmiştir. Bu yüzden bitki kökleri üzerinde durabiliyor. Dolayısıyla toprak bitkilere aynı zamanda destek de sağlıyor. Kökleri üzerinde durmasını sağlıyor. Sayfa 111 8. soru. Toprak neden önemlidir? Ya da şöyle diyor. Toprak önemlidir çünkü, cevap yukarıdakilerin hepsi. Neden?
Toprak önemlidir çünkü hayvanlara barınak sağlar. Doğrudur. Bitkilere besin maddeleri sağlar. Bu da doğrudur. Su için depo sağlar. Bu da doğrudur. Dolayısıyla cevap D, yukarıdakilerin hepsi. Sayfa 111, 13. soru. Çölleşme olayını betimleyiniz. Cevap, çölleşme bölgenin çöle dönmesidir. Eğer bir bölge toprağının verimsizleşmesi nedeniyle bitkilerini kaybederse, bitkileri ölürse o bölge çöle döner. Biz bir bölgenin çöle dönmesine çölleşme diyoruz. Sayfa 108. Erozyon, rüzgarın, suyun ya da kütlesel çekimin toprağı ve tortuyu bir konumdan başka bir konuma taşıması olayıdır. Şöyle rüzgar, su veya kütlesel çekim. Bunlar toprağı bir yerden başka bir yere taşıyabilirler. Yaptıkları bu işe biz erozyon diyoruz. Burada su erozyonu görüyorsunuz. Akarsu erozyonu. İzleyin. Suyun toprağı nasıl bir yerden alıp kendisiyle beraber başka bir yere taşıyor. İzleyin. Tortuyu nasıl su bir yerden alıp kendisiyle beraber götürüyor ve başka bir yere taşır. Biz bu işleme erozyon diyoruz. Bu videoda da rüzgarın yaptığı erozyonu görüyorsunuz. Rüzgar kumu bir yerden başka bir yere taşıyor. Bu da rüzgar erozyonudur. Aynı zamanda kütlesel çekim de toprağı veya tortuyu bir yerden başka bir yere taşır. Aşağıda gördüğümüz bu yer şekline biz kanyon diyoruz. Bu kanyon su erozyonuyla oluştu. Bu kanyon tam da şu şekilde oluştu. Kanyon aslında geçmişte düz bir araziydi. Ama suyun toprağı kendisiyle beraber taşıması yoluyla arazi böyle kanyona dönüştü.
Tabii erozyonun toprağa zararı vardır. Çünkü erozyon nedeniyle toprak besin maddelerini kaybedebilir ve bunun sonucunda o toprak verimsizleşebilir. Peki erozyonu nasıl önleyebiliriz? Toprak koruma yöntemleriyle. Sayfa 107. Toprak koruma yöntemi. Toprağı erozyondan ve besin maddesi kaybından koruyarak toprağın verimliliğini koruma yöntemidir. Tekrar söylüyorum. Toprak erozyon yüzünden, su erozyonu mesela yüzünden besin maddelerini kaybedebilir ve bunun sonucunda toprak verimsizleşebilir. Bunun için erozyonu önlemek ve bunun sonucunda toprağın verimliliğini korumak için bazı toprak koruma yöntemleri gerçekleştirilir, icra edilir. Mesela kontur sürüm, teraslama toprak koruma yöntemlerinden iki tanesidir. Kontur sürüm nedir? Kontur sürüm yöntemi eğimli arazilerde kullanılır. Tıpkı bu gördüğünüz tarım arazisine bakın, nasıl eğimli arazidir. Çok eğimli değil, yani çok eğimli değil, hayır. Az eğimli arazilerde kontur sürüm uygulanır. Bu resme bakın. Şimdi bu resimde bir eğimli arazinin toprağının sürüldüğünü görüyorsunuz. Toprağa nasıl sürülmüş? Arazinin eğimine dik şekilde sürülmüş. Biz bu sürüm tekniğine kontur sürüm diyoruz. Kontur sürüm arazinin eğimine dik şekilde toprağa sürme yöntemidir. Aynı bu resimdeki gibi. Arazinin eğimi doğrultusunda toprağa sürülmüyor. Nasıl sürülüyor? Arazinin eğimine dik şekilde toprağa sürülüyor. Biz bu yönteme kontur sürüm diyoruz. Bu yöntem uygulandığında erozyon sudan dolayı, yağmur suyundan dolayı meydana gelecek olan erozyon önlenir. Nasıl? Çünkü sürüm karıkları yağmur suyuna karşı bir set görevi görürler. Yani yağmur suyunun akışını yavaşlatırlar. Bu şekilde yağmur suyu toprağın erozyona uğramasına sebep olmaz. Toprağı erozyondan korumanın bir başka yolu nedir? Teraslama yöntemidir. Aynı bu resimdeki gibi. Şimdi bu gördüğünüz sarp araziyi eğer böyle bir dizi düz araziye çevirirsek, aynı kaldırım gibi bir dizi düz araziye çevirirsek bu sarp araziyi, biz bu yönteme teraslama yöntemi deriz. Aynı bu videodaki gibi izleyin. Normal hali sarp bir arazidir ama bunu bir dizi düz araziye çevirme yöntemi teraslama yöntemidir. Teraslama yöntemi de yine toprağın erozyona uğramasını önler. Nasıl? Yağmur suyu aşağıya doğru akarken yavaş yavaş akar. Normal hali hızlı akarken teraslama yöntemini uygularsak aşağıya doğru yavaş yavaş akar. Bu şekilde toprağın su yüzünden erozyona uğraması önlenir. Bir başka toprak koruma yöntemi toprak işlemesiz tarımdır. Toprak işlemesiz tarımda önceden ekili biçilen ürünün, bitkinin kalıntıları toprak üzerinde bırakılır ve toprak yeniden işlenmeden yeni ürünler, yeni bitki ürünleri o toprağa ekilir. Aynı bu resimdeki gibi eski ya da önceden ekili biçilen bitkinin kalıntıları gördüğünüz gibi toprak üzerinde bırakılmıştır. Toprağı yeniden işlemeden toprağa yeni bitki ürünleri ekilir. Bu yönteme, bu uygulamaya toprak işlemesiz tarım yöntemi denir. Toprak işlemesiz tarım yoluyla yüzeysel su akışı toprak üzerinde yavaşlar. Dolayısıyla su yüzünden toprağın erozyona uğraması önlenir.
Toprağı korumanın dördüncü yöntemi, dördüncü yolu örtü bitkilerini toprağa ekmektir. Örtü bitkileri nelerdir? Soya ve yer fıstığı gibi bitkiler örtü bitkileridir. Bu örtü bitkilerinin önemi şudur: toprağın kaybettiği besin maddelerini toprağa geri getirirler. Bu önemlerinden dolayı, böyle bir önemlerinden dolayı örtü bitkilerini toprağa ekmek toprağın verimsizleşmesini önler. Bu şekilde toprak korunmuş olur. Bu gördüğümüz soya bitkisidir. Sayfa 88 3. soru. Toprak korumanın 4 yöntemini listeleyiniz ve her birinin nasıl toprak kaybını önlediğini betimleyiniz. Az önce resim üzerinden 4 toprak koruma yöntemini açıkladım. Her birinin adını söyleyin, daha sonra her birini betimleyin diyor. Cevap: kontur sürümde toprak eğime dik sürülür. Böylece sürüm karıkları bir dizi set görevi görerek yağmur kaynaklı erozyonu önler. Teraslama. Bir tane sarp arazi dedik, bir dizi düz araziye bölerek erozyonu önler. Toprak işlemesiz tarım neydi? Yüzeysel su akış kaynaklı erozyonu önler. Örtü bitkileri neydi? Toprak için bir örtü görevi görerek yüzeysel su akışı kaynaklı erozyonu önlerler. Bunların hepsi yüzeysel su akışını, yağmur suyunu yavaşlatarak toprağın erozyona uğramasını önlerler. Sayfa 88 ikinci soru. Aşağıdaki toprak koruma tekniklerinden hangisi erozyonu önler? Kontur sürüm? Evet. Teraslama? Bu da doğru. Toprak işlemesiz tarım? Bu da doğru. O zaman cevap yukarıdakilerin hepsi. Sayfa 110. Soru: Soya ve yer fıstığı besin maddesi bakımından fakir toprak için ne yapabilirler? Soya ve yer fıstığı önemli besin maddelerini toprağa geri getirirler ve erozyonu önleyecek bir örtü işlevi görürler.
Az önce söyledim. Soya bitkisi ve yer fıstığı. Bunlar örtü bitkileridir. Bunlar toprağın kaybettiği besin maddeleri toprağa geri getirirler ve bu şekilde toprağın verimli olmasını sağlarlar. Aynı zamanda yağmur suyu ya da yüzeysel su akışı yüzünden toprağın erozyonunu önlerler. Bu şekilde de yine toprağın verimsizleşmesini önlerler. Soya ve yer fıstığı önemli besin maddelerini toprağa geri getirirler ve ayrıca erozyonu önleyecek bir örtü işlevi görürler. Yani bu bitkiler toprak için bir örtü gibidir. Toprağın ayrılmasına engel olurlar. Sayfa 113. soru. Aşağıdaki toprak koruma tekniklerinden hangisi topraktaki besin maddelerinin yerini yenisiyle dolduracaktır? Cevap: örtü bitkisinin kullanılması. Eğer bir toprağa her yıl aynı ürünleri, aynı bitki ürünlerini ekerseniz o toprak belirli besin maddelerini kaybeder. Neden? Çünkü her yıl aynı bitkileri ekerseniz bu bitkiler topraktan hep aynı besin maddelerini alırlar. Bu şekilde o toprak belirli besin maddelerini kaybeder. En sonunda o toprak verimsizleşir. Peki bunu nasıl önleyebiliriz? Bunu nöbetleşe ekim yöntemiyle önleyebiliriz. Nöbetleşe ekim nasıldır? Şöyle, bir yıl bir bitki ürünü ekersiniz, bir sonraki yıl başka bir bitki ürününü o toprağa ekersiniz. Böyle yaptığınızda o toprağın besin maddelerini kaybetmesini önlersiniz. Nöbetleşe ekimle ilgili bir soru var. Sayfa 114. soru. Nöbetleşe ekim toprağa nasıl yarar sağlar? Cevap: nöbetleşe ekim topraktaki besin maddelerinin tükenmesinin önlenmesine yardımcı olur.
Ürünlerin aynı toprakta nöbetleşe ekilmeleri besin maddesi kaybını azaltır. Eğer ürünleri bir toprakta ürünleri nöbetleşe ekerseniz, yani bir yıl bir ürün, bir sonraki yıl başka bir ürün, bitki ürünü ekerseniz besin maddesi kaybını azaltırsınız. Sayfa 88 soru. Toprak koruma yöntemi uygulanmadığında toprağa ne olabilir? Cevap: toprak erozyona uğrayabilir ve içinde ürünlerin ekildiği hiçbir iyi toprak kalmayacaktır. Eğer biz toprak koruma yöntemlerini uygulamazsak, yani kontur sürümdür, teraslamadır, toprak işlemesiz tarımdır, nöbetleşe ekimdir, örtü bitkileridir. Bunları uygulamazsak ne olabilir? Toprak erozyona uğrayabilir. Toprak besin maddelerini kaybeder ve bunun sonucunda içinde bitkilerin ekildiği hiçbir iyi, verimli toprak kalmayacaktır. Hamdolsun bu şekilde bu kısmı bitirdik. Size iyi günler. Allah'a emanet olun.